E, savunmaya çekildiğimiz anlarda bile bize büyük destek verdiler. Bu destek e, inanıyorum ki içerideki oyuncuları da ateşledi. E, bu coşkunun gittikçe artmasını bekliyorum. Çünkü taraftarla beraber coşmak her zaman zevk verir ve bu zevki de ben e, samimiyetimle söyleyeyim ilk defa burada aldım. Artı oyuna gelince, oyuna iyi başladık. Ürettiğimiz pozisyonlar var. E, oyunun başında bulduğumuz gol. Tabii uzun zamandan beri böyle hemen erken öne geçip de e, bu golü koruma sevdası yine takımdaydı. Ve bu da bizim ilk devre birkaç tane pozisyon vermemize sebep verdi. Ama yeni oluşan bir takımız. İyi yoldayız. En azından oyuncularımın oynamayan, oynayan, hatta tribünde bile oturan oyuncuların e, bu maçı istemesi çok önemliydi benim için. İnanmanın ötesine geçtiler ve bu maçı da kazanmayı bildiler. Çok da kaçırdığımız goller de var. Oyun gitti geldi. Ama şöyle genelde bir baktığımız zaman daha çok isteyen takım Gaziantepspor takımıydı ve lige iyi başladı. İnşallah bundan sonra bu tempo artarak coşkuyla devam edecek diyorum. Herkese de hayırlı olsun.
Hocam çok pozisyon bulduk ve çok pozisyon verdik.
Evet.
Bunun sebebi nedir? Orta alanda bir sıkıntı var mı?
Ya şimdi <clears throat> e, tabii buradaki en büyük etkenlerden bir tanesi yeni takım oluşmaya başlamamız. Yaklaşık da bir, bir buçuk aydır çalışıyoruz. Yeni yeni adaptasyon sorunu geçiyorlar ama ilk maç olmasına rağmen de e, dediğiniz gibi pozisyonları da vermememiz gerekiyor. Ama futbol bir hata oyunu. Bence de verdik, kötüydü ama e, yaklaşık bir yedi sekiz tane net gol pozisyonumuz var. Bu da benim için önemliydi. Antep spor takım, futbol takımı eğer bu üretkenliğini devam ettirdiği sürece, yani bu isteğini, bu gol arama isteğini devam ettiği sürece defans olayını halledecektir. Hep beraber oynamayı da daha iyi öğreneceklerdir. Ve çok daha iyi sonuçlar alıp pozisyonda vermemeyi öğreneceğiz.
Hocam Apo'yu affedecek misiniz?
Hocam
Şu anda sadece konum maç değerlendirmesi.
Yani defansta problem var ya, o yüzden.
yani defansta yaşanan bu sıkıntılardan sonra.
Şu anda konum sadece maç değerlendirmesi arkadaşlar. Lütfen.
Leo'nun futbolundan memnun musunuz hocam?
Memnunum. İkinci devre Mehmet Polat da olsun, Deyomi de olsun. Özveriyle oynadılar. Ben savunmaya sadece savunma olarak bakmıyorum. Takım halinde savunma olarak bakıyorum. En azından önden savunmaya gelen topları engelleseydik onlar da o, iş, o hataları da yapmayacaklardı. Ama maçın ikinci devresinde oyun başladıktan sonra daha dengeli oynadıkları ve pozisyonda vermediklerini söyleyebiliriz.
Hocam bir pozisyonda e, Benitez'in pozisyonu vardı, penaltıyı. Siz de tribüne fırladınız. O pozisyonu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hı hı. Valla ben de tabii şimdi o maçın atmosferiyle, o maçın e, işte stresiyle ben de penaltı gördüm ama e, seyredeceğiz. Daha net göreceğiz. Yalnız topa rakibin müdahalesi yoktu. Yani Deniz topu kurtarmışlar. E, seyredip göreceğiz. Eğer o zaten olmuş olsaydı veya ikinci devrenin başında Antonio'nun vurduğu kafa topu var, o olsaydı. Erdal'ın var. Yani birçok pozisyonlarımız var. Direkten dönen toplarımız var. En azından ben E, şu saatten sonra bu üreten takımı desteklemem gerekiyor.
Hocam geçtiğimiz sezonda ilk on birde sadece dört futbolcumuz vardı geçtiğimiz sezon sezona şaşıran.
Hı hı.
Dolayısıyla takımın dönem bir tedirginlik var mıydı? Size bütün yazanlardan nasıl?
Olabilir. E, çünkü e, ilk defa Antep seyircisinin önüne çıkıyor. Galibiyet şart. Lige iyi başlamak önemli. E, bunun da bir baskısı olabilir ama maça iyi başladık. Sonradan biraz daha o tedirginliği hissettik. İkinci devre daha iyi toparlandık diyorum. Yani daha iyi atağa çıktık.
Hocam, hocam geldiğinizde evrakların kaybolduğu bir kulüp dediniz.
Hı hı.
E, kamp organizasyonu yapılmadığı bir kulüp, transferler yabancıların sorunlu olduğu bir kulüp.
Hı hı.
Bu gelişen iki aylık evrede şu andaki durum nedir?
Hı.
Sizi tatmin eden...
Arkadaşlar e, geldiğimiz nokta hakikaten çok önemli bir nokta. E, çok tertip ve düzenin, sistemin işler hale geldiği bir kulüp oldu. E zaten transferleri de benim söylememe gerek yok. Herkes de biliyor. E, takıma uygun transferler yaptık. Yaklaşık on gün, on beş gün çalışan oyuncular bile şu anda adaptasyon durumunu hemen hemen atlatmış durumdalar. Uğur'du, Volkan'dı, işte Özgür'dü, Deomi'ydi. Ve ben e, bizim her zaman söylüyorum, bir, bu bir süreç, zamana ihtiyacımız olduğunu söylüyorum. Çünkü hemen çıkıp da dört dörtlük her şeyin olmayacağını zaten defalarca söyledim. Ama şu anda kulübün işleyişine baktığınız zaman işte yeni yapılanma, tesisin içindeki işte merkezlerin oluşumu falan bir sistem geldi diye düşünüyorum. Ve bu da e, bugün hakikaten bu bir sistemin bağlantısıydı. Çünkü herkes artık mutlu olmaya başladı. En azından içeriden şunu vermeye başladık. Yani olumlu bir sinerji yayılmaya başladı. Şehirde zannederim bunu almaya başladı. Ki alması gerekiyor. Her zaman söylediğim bir şey var. Ee, Antep şehri bir tane. Antep şehri çok güzel bir şehir. Hakikaten burada çalışmaktan mutluyum. Hele bu seyirci, bu atmosfer, yani maç oynadığımı hissettim. Çünkü ben seyircisiz bir takımdan geldim buraya. Onu hissediyorum. Ve en azından buna da, bu coşkuya da biz daha fazla coşkuyla katkıda bulunmamız gerektiğini düşünüyorum.
Hocam, Gaziantepspor'un transfer politikasını başkan ve yönetim kurulu mu, siz mi, Hasan
Sezonun ilk
Hı hı.
Çetinkaya mı veya Atarus mu veya başka bir danışmanlık şirketi mi?
Hı hı.
Öyle bir şey var mı hocam?
Evet. Arkadaşlar bakın. Şimdi içeriden türlü söylentiler çıkabilir. Çünkü hayır söylüyorum ben yani.
Söylenti değil yani bu sizden.
Değişik şartlarda değişik şeyler de duyulabilir. Ama ben size hiç yalan söylemedim. Söylemeyi de hiç bilmem, beceremem zaten. Bütün yaptığım transferler benim dahilimde gerçekleşen transferler. Yani sorumluluğunu benim üstlendiğim transferler. Ve zaten ben de oynatabileceğim veya bu takıma faydalı olabilecek oyuncuları transfer etme düşüncesindeyim. Bizim bütçemizi sarsmayan, bizi ileride sıkıntıya sokmayacak olan e, afaki fiyatlarla e, oyuncu transfer etmeyi hiçbir zaman da düşünmedim zaten. Çünkü bir toparlanma süresindeyiz. Hakikaten abirane tabirle bir dar boğazdan geçiyoruz. Ve onu da bilmiyorum sizler nasıl takdir edersiniz. Çok kısa zamanda yaptığımız transferlerle de Belki çok süper olmamıştır ama en azından işte görünen olay belki yüzde elli, belki yüzde altmış ama bunlar performansı yükselttiği zaman çok faydalı transfer olur diye düşünüyorum.
İmza atmadan önceki konumunuzla imza attıktan sonraki konumunuz göz önüne getirdiğinizde çok size nasıl geldi hocam?
Valla ben şu
Böyle bir şartları bekliyor muydunuz?
ben şu anda inanılmaz derecede e, hep beraber bir atılımın olduğunu düşünüyorum. Yani
Yani sadece bir teknik adamdan, evet.
çok fark var. Yani şu anda geldiğim noktadan bugüne kadar bir buçuk yıl çok büyük bir fark var. Ve herkes de yönetim kurulu da buradan teşekkür ediyorum. İnanılmaz derece destek veriyor.
Hocam belli bir hedef koydunuz mu?
Evet, ben hocam.
Arkadaşlar e, ben şöyle söyleyeyim size. İlk yarı hedefimiz takım olarak yirmi beş puan. Ama ikinci devre biz eğer yirmi beş puan yaptığımız zaman bu hedef tabii şehirle birlikte, kulüple birlikte daha da büyüyebilir diye düşünüyorum. Ama şimdi bir geçiş dönemi.